Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıfır yatırımsız oyun oyna para kazan sistemli bir oyun tanıtacağım. Oyunumuz böyle bir şey. Böyle bir şey. Böyle bir şey yani. Sevgili arkadaşlar, böyle bir şey oyunumuz. Oyunu adını sormak isteyenler sorabilir. Linkini de açıklama linkini de veririm. Vereceğim. Yeni bir videomuzda görüşecek kadar hoşçakalın. Hoşçakalın. Ben görüşmek üzere. Bay bay.